Merhabalar dostlar. Yeni yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çarşamba. Artık Haziran'ın son günü. Temmuz ayına gireceğiz. Ve bugün sizlere işimden bahsedeceğim. Uzun zamandır işimle ilgili video çekmedim. Ne yapıyorum Tayland'da? Nasıl para kazanıyorum? Nasıl vize burada sağlıyorum kendime? Ne işte çalışıyorum? Ve şu an aslında öğle paydosuna çıktım ve burada 7-Eleven'a gidip yiyecek bir şey alacağım. Normalde motorla gelirdim ama bugün sırf size böyle görüntü falan vermek için, telefonu elimde tutabilmek için yürüyerek geldim. Çalıştığım okul sokağı böyle. Şurada karşıda meyveler var, görüyor musunuz? Yaklaştır abi. Ah, zoom yapamıyorum. Günaydın efendim. Yayınımıza hoş geldiniz Bülent Bey. Oh, çok sıcak ya. Burada kızartılmış tavuklar var. Cok var, pilav. Görüyorsunuz insanlar sıcakta yemek arıyorlar. Burada da kocaman bir ağaç var. Bu ağacın altında da Taylandlılar ibadetlerini ediyorlar işte. Hediyeler sunuyorlar. Yiyecek, içecek sunuyor. Genellikle içecek olarak bu kırmızı fantayı sunuyorlar. Orada görüyorsunuz tütsüler. Sonra şurada küçük bir heykel var. Herhalde eski değer verdikleri bir keşiş olabilir. Ve böyle küçük evler var. Bu evler buradaki sokağı işte ya da evleri koruyan ruhların içinde yaşadığına inanıyorlar. Görüyorsunuz burada eski çok <laughs> önceden koyulmuş yemekler hala duruyor. Yiyecekler, meyveler falan. Ve burada elbise var. Bilmiyorum bunu neden oraya asmışlar acaba. Burada da pembe elbise var. Neyse. Şimdi 7-Eleven'a gideceğiz. Ve 7-Eleven'dan yiyecek bir şeyler alacağız. Ondan sonra motor taksiye atlayıp okula gideceğiz. Yani çalıştığım yere ve size ne kadar kazanıyorum, neler yapıyorum, işimle ilgili bilgiler vereceğim. Belki siz de Tayland'da çalışmak istersiniz veyahut da burada yaşamak istersiniz veyahut da emekli olmak istersiniz. Yayında olun efendim. Burada izleyenler çok teşekkür ederim. Destek veriyorsunuz kanalımıza. Çok mesaj alıyorum. Burada da kızartmalar falan var.
Burada da motor taksiler. Birazdan bineceğim onlara. <laughs> Evet, 7-Eleven'a girdik. Ateşimizi ölçelim. Alkolik jelimizi alalım. Oy, çok yapışkanmış bu ya. Lanet olsun. Aa, çok yapışkan. Sevmiyorum hiç bunu. Kaliteli olanını şey yapmamışlar. Ulan 7-Eleven. Burada Slurpee var. Ama içemeyeceğim. Hasta olacağım, olurum diye korkuyorum. Sonra beni Covid zannediyorlar. 2-3 kere hapşırıyorum okulda. <laughs> Hocalar hemen ayrılıyor yanımdan böyle. <laughs> Sanki Covid var bunda diye. Soruyorsunuz orada Lay's falan var mı? Tabii ki. Şunlar mesela Lay's. <laughs> L normal ama diğeri Tayca yazmışlar diğer harfleri. Görüyorsunuz Lay's'in bir sürü tadı var burada. Görüyorsunuz sushi'li olan var. İsmail Bey hoş geldiniz. BİM yok mu diye sormuşsunuz. BİM işte yani A101 BİM her yerdeler. <laughs> Sonra Cheetos var. Bakın Cheetoslar. Bu bizim çocukluğumuzun şeyi. <laughs> Her gün bakkaldan alıp içinden taso mu çıkacak, hediye mi çıkacak diye heyecanlanarak açardık. Hala burada yanımda, Tayland'da. <laughs> Bir sürü çerezler var. Tabii ki biz bunun için gelmedik buraya. Başka zaman onları da inceleriz. Şimdi ben Seven'dan ne yiyip ne içiyorum arkadaşlar. Benim her gün yiyebileceğim, içeceğim şeyler var mı burada? Onlara bakalım. Görüyorsunuz burada hazır grapao var. Grapao gai yani kızarmış tavuk ve görüyorsunuz kızarmış yumurta da var içinde. Hazır yani. Bunlar hazır. Direkt microwave'e atıyorsunuz. Yani mikrodalgaya 2 dakikaya hazır. Aç ye yani. Ama ben bugün arkadaşlar şunu alacağım. Bu da seafood burger. Deniz ürünleri var içinde. Bundan alacağım. Bu ne kadar? 39. Yaklaşık 11 TL falan. 11 TL bundan alacağız. Bundan uzun zamandır yememiştim. Bir de içecek alayım. İçecek de Lipton alayım. Burada Lipton Ice Tea var. Şeftalili 20 baht. 20 baht da yaklaşık ne yapıyor? Bir 6 lira falan. Yani hepsi toplamda 17 lira arkadaşlar. Şimdi bunu mikrodalgaya atacaklar.
ครับผม ไม่ครับ 59 baht tuttu. Direkt 60 baht vereyim. Yaklaşık 17 lira tuttu yani. Size şöyle küçük bir fiş veriyorlar. <laughs> Görüyorsunuz 20 baht, 39 baht fiyatlarını görebiliyorsunuz burada. 1 baht arttı. O ne yapıyor orada? Bir şey pişiriyor. Yani 7-Eleven böyle arkadaşlar. Yani aldığınız şey, yani bir sürü şey var ya. Yemekten tutun böyle hazır yemek falan. Çok çeşitli yiyecek, içecek mümkün. Hatta buradan kahve bile sipariş edebiliyorsunuz. Americano, latte, her şey var. Baya kalabalık bugün. Bakın burada şeyler de var. Kulaklıklar falan, şarj aleti. Mesela şurada USB girişli 199 watt. Kafasıyla beraber. Bakın biraz daha bakalım. Zamanımız var. Burada da deterjanlar var. Görüyorsunuz 190 gramlık deterjan 20 watt. O da yaklaşık ne yapıyor? 6 lira falan yapıyor. 190 yani 2-3 kullanımlık oluyor herhalde. Çok güzel görünüyorlar ha. <laughs> Yiyesim geldi. Ha, benim hamburgerler hazır herhalde. ขอบคุณครับ Bir saniye, benim içecek vardı. <laughs> ลืมครับ ขอบคุณครับ Lipton poşete koymamış. Şimdi motor taksiye atlayıp okula geçeceğiz. Büyük ihtimalle 20 baht diyecek bana. Ben 10 baht ayarlamaya çalışacağım. พี่ครับ โรงเรียนสามเสนเท่าไหร่ครับ 10 บาทนะครับ ได้ครับ Aynen 10 bahtta bizi okula götürecekler. Motor taksiler böyle. Ama hepsinin üzerindeki yelekler olması lazım. O yelekler yoksa binmeyin. Tehlikeli falan. <laughs> Yok ya, tehlikeli de olmaz da. Yani yelekli ve arkasında resimli olması lazım. Onların ID numaraları falan oluyor arkasında, görüyorsunuz. Bayan götürecek beni. Normalde erkek götürüyordu burada ama burada bayan da gelmiş taksici. 10 bahta gideceğiz. ครับผม.
ขอถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ ให้คนตุรกีดู <laughs> เป็นไลฟ์สดครับ <laughs> İzin aldım motorda video çekmek için.
ได้ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
<laughs> Böyle gidiyoruz yani okula. Telefonu yakın tutayım da şimdi <laughs> araba patlayacak. Bayağı da hızlı sürüyormuş ya. Normalde bu sokakta hızlı sürmek yasak. Okulun sokağı olduğu için okul böyle yakınlarında motorla hızlı gidemezsiniz. Ama bu bayan yardırdı vallahi. Arkadaşlar 10 baht verdik. 10 bahta yaklaşık 2,5 TL falan yani. ขอบคุณครับ Oy. 10 บาทนะครับ
แม่ทำอะไร
แป๊บนึงนะครับ
ทำไมต้องนั่งมองชาวบ้านกันด้วย
Telefonu yere koyayım da. ครับผม ขอบคุณครับ Ya tripod almam lazım benim ya. Böyle olmuyor arkadaşlar. Yemin ederim. Elim yetmiyor ya her şeye. ครับผม กินข้าวหรือยังครับ <laughs> Bizim güvenlik teyze ve amca. Bu arada size okulu göstereyim ya. Okula geldik. Okulu göstermiyorum size. Buraya ilk geldiğim zaman var ya çok şey yapmıştım ya. Burada acaba kaç öğrenci okuyor falan diye. Yaklaşık 1000 tane. 1000 tane öğrencimiz var. Görüyorsunuz okulun baş köşesinde kral ve eşi yer alıyor. Birçok eşi var kendisinin. Ve kocaman burada bayrak var. Okul 11 katlı arkadaşlar. Durun. Ben nereye oturayım? Şöyle açık bir yere oturayım sizle beraber.
Şimdi oturup size biraz anlatayım. Ondan sonra da hamburgerimi yiyip yukarı çıkayım. Çünkü 2 tane daha dersim var. Şimdi siz soracaksınız. Sedat, orada şu an neden öğrenci yok? Neden okul bomboş? Çünkü burada Covid nedeniyle, yani Türkiye'de olduğu gibi öğrenciler okula gelmiyor. Biz uzaktan eğitim yapıyoruz. İsmail Öztürk sormuş. Evet, öğretmenim. İngilizce öğretmeniyim burada. Yaklaşık 2,5 sene olacak. Ve size biraz bilgi vereceğim bu konuda. Hani burada öğretmenlik zor mu? Nasıl olunuyor? KPSS var mı? Herhangi bir şartları falan var mı böyle? Arkadaşlar öncelikle benim tecrübemden anlatayım. Ben üniversiteyi Chiang Mai'de bitirdim, yani buranın kuzey şehrinde. Orada üniversiteyi bitirdikten sonra ben Türkiye'ye dönecektim. Yani burada yapabileceklerim sınırlı falan diye böyle neyse Türkiye'ye dönecektik. Ondan sonra yani kafamıza esti, ben bir Bangkok'ta deneyeyim dedim. Acaba öğretmenlik işi zor mu? Çünkü birçok non-native, yani İngilizcesi ana dili olmayan kişilerin Tayland'da İngilizce öğretmeni olduğunu gördükten sonra ben de şansımı denemek istedim. Şansımı denemek istedim ve bu okul CV'mi yolladım bu okula, yani Bangkok'taki birçok okula ve bu okul bir günlüğüne beni davet etti ve dedi ki sen bir gel buraya, biz senin derslerine girelim, bakalım nasıl öğretiyorsun falan diye. Ama benim hiçbir tecrübem yok, yani İngilizce öğretmen olarak hiçbir tecrübem yok. Ama işte 5 saatlik bir ders verdiler, işte 5 tane ders. Bir derste 50 dakika falan. Ben de o derslere hazırlandım. Yani aktivite, oyunlar falan hazırladım o dersler için. Ve Bangkok'a geldik eşimle. Ve ben bu okula geldim ve 5 saat o derslerde bulundum. Yani o gün çok iyi geçti çünkü öğrencilerin enerjisi çok iyiydi. Yani responsive, yani sürekli bir şey sorduğumda, oyun falan oynadığımızda falan çok eğlendiler. Ve bunu gören buradaki bölüm başkanı, İngilizce bölüm başkanı etkilendi herhalde ve hemen dersten sonrasında bana dedi sen haftaya başlayabilir misin burada diye. Ben çok şaşırdım eşimle. Çünkü o zaman Chiang Mai'de yaşıyoruz, Tayland'ın kuzeyinde ve buraya gelmemiz lazım. Hemen pılımızı pırtımızı toplayıp 600 kilometre yol otobüse geldik. Tabii ki bir haftada böyle apar topar geldik, tam alışamadık buraya falan. Çünkü ben Bangkok'a sadece Türkiye'ye gelmek için geliyordum yani. Bangkok'ta Suvarnabhumi Havalimanı var. Chiang Mai'den o zaman uçuşlar yoktu. Şu an yani geçen sene falan Covid öncesinde Katar Hava Yolları Chiang Mai'ye direkt uçuşlara başlamıştı. Tabii eskiden yoktu onlar. Ben o yüzden Bangkok'a sadece Türkiye'ye geleceğim diye geliyordum. Ve Bangkok'tan açıkçası fazla böyle Pozitif bir şey almadım yani. İyi düşünmüyordum Bangkok hakkında. Başkent İstanbul gibi işte, metropol, trafik, hava sıcak. Her yer böyle yani çok sıcaktı yani. Chiang Mai tam böyle Zonguldak gibi. Yani benim memleketimi andırıyor. Kuzeyinde biraz hava serin gibisinden böyle. O yüzden Chiang Mai'de yaşamak istedim. Neyse. Yani bu okulda 2,5 yıldan beri çalışıyorum. Ve alacağınız maaş arkadaşlar, eğer aranızda gençler varsa, yani 40 yaş altı Sedat Peker gibi <laughs> 40 yaş altı <laughs> gençlerimiz varsa, tabii ki yaşlı öğretmenler de var. Eğer kendinize güveniyorsanız, İngilizce altyapınız varsa, bir fakülteyi bitirmişseniz, bakın İngilizce bölümünü demiyorum, herhangi bir fakülteyi bitirin ama İngilizce seviyeniz atıyorum TOEFL'dan, TOEIC'ten güzel bir puan alacak kadar varsa ve herhangi bir tecrübeniz varsa eğitimci olarak Tayland'da iş bulabilirsiniz. Peki maaşın ne? Maaşınız arkadaşlar yaklaşık şöyle diyeyim 900 dolar, 800 dolar, 900 dolardan başlıyor. Eğer tecrübeli bir öğretmenseniz, sertifikanız varsa, ne bileyim Amerika'da, İngiltere'de master yaptıysanız bu maaş arkadaşlar 2000 dolardan başlayabilir yani. Uluslararası, international okullarda da başlayabilirsiniz. Ama ben tabii ki ben toy bir öğretmen olduğum <laughs> için daha yeni başladığım için tabii ki ben düşük maaştan başladım. Ama gerçekten buradaki 2 senede kazandığım tecrübe, öğrencilerle birlikte geçirdiğim zaman bana çok şey kattı. Yerli paraya göre kaç para? Sinan abi hoş geldin. Sinan abi nasılsın? Yerli paraya göre 31 bin, 32 bin bahttan başlıyor. Yani Avrupalı öğretmen, yani non-native olarak maaşlarımız böyle. Ama Filipinliler mesela, onların da İngilizcesi ama Filipinler düşük maaşla başlıyorlar. Onlar da Asyalı olduğu için biraz ırkçılık falan var yani. Ben fazla sevmiyorum o tür şeyleri, neyse. Yani bugün size bunu göstermeye çalıştım. Başka sorunuz var mı dostlar? Ben yavaş yavaş çıkacağım yukarı. Yemek yiyeyim. Enerjim düştü, yemek yiyeyim. Sonra 2 tane daha dersim var. Ve dediğim gibi uzaktan eğitime devam ediyoruz. Google Meet, Google Classroom gibi aplikasyonlar ve yani onları kullanarak öğrencilerle video call yapıyoruz, yani video olarak görüşüyoruz. Ben tabii ki bilgisayarın ekranını gösteriyorum onlara, işte slide'dır, sunumdur falan, öyle gidiyor yani. Yani dostlar böyleydi. Okulu göstereyim size tekrar. Böyle kocaman bir okul var. Her zaman soruyordunuz Sedat, bu suyun değirmeni nerede? Aman bu değirmenin suyu <laughs> nereden geliyor diye. Başlığı da öyle koydum. Bu değirmenin suyu nereden geliyor diye soruyordunuz bana. İşte sen sokaklarda mı yaşıyorsun falan, günlük mü kazanıyorsun falan. Yok arkadaşlar, benim de burada işim var. Yani burada vizesiz kalamazsınız. Benim şu an çalışma iznim var burada. 3. sene olacak.
Yani çalışma izni olmadan çalışamıyorsunuz. Yani öğretmen olarak ne bileyim burada bir şirkete girersiniz veyahut da paranız vardır, burada bir iş kurmak istiyorsunuzdur, geliyorsunuzdur. Yani çalışma izni yapıyorsunuz kendinize. Work permit deniyor ona. Veyahut da bir Taylandlı bayanla evliyseniz öyle de kalabilirsiniz. Evlilik vizesi yaptırabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Benim zamanım daralıyor. Çok özür dilerim. Bu videoyu daha uzun yapıp soru cevap videosu yapacağım sizlerle. Eşimle beraber. Eşim hakkında da çok soru var. Nasıl evlendik, nasıl buluştuk falan. Aslında bunun hakkında bir video çekmiştik ama tekrar böyle uzun bir canlı yayın yapalım. Hem yeni takipçilerimizin de yeni soruları vardır diye tekrar yayın yapacağız efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gülmeyi unutmayın. Bu videoyu paylaşın. Lütfen yorum yapın, paylaşın, beğenin, kalbe tıklayın. Ben yorumlara sonradan cevap veriyorum şu an. Kendi kafamdakileri size aktarmak için yorumları fazla okuyamıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Sawadee ka. Bye bye.